Karşıya alabilirsek daha iyi olur.
Evet arkadaşlar, 2021 280.922 ihale kayıt numaralı Edirne ili Uzunköprü ilçesi Bıldırköy içme suyu sondaj açılması işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize bir firma teklif vermiş arkadaşlar. Susan Sondaj Mühendislik Turizm İnşaat ve Pompa Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Öncelikle zarf kontrolümüzü yapıyoruz. Buyurun arkadaşlar. Tamam mıyız arkadaşlar?
Tamam.
Zarf kontrolümüzü yaptık. Zarfımızı açıyoruz. Bir tane var.
Bir saniye.
Evet arkadaşlar, geçici teminat mektubu. Geçici teminat mektubu. Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli.
Ortaklık durum bilgileri, oda faaliyet belgesi, oda kayıt sicil sureti, imza sirküleri, ticaret sicil gazetesi, iş bitirme belgesi, iş bitirme belgesi, EKAP'tan indirildiğine ilişkin form arkadaşlar.
Hesap makinesini versene.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, işin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. İşin yaklaşık maliyeti 96.430 lira 24 kuruş. 96.000 lira, 96.430 lira 24 kuruş. Susan sondajı vermiş olduğu teklifi okuyorum arkadaşlar. 104.064 lira. 104.064 lira. Hayırlısı olsun.
Ben çıkabilirim herhalde.
Tabii.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ya şeyi bulalım.
Bir saniye.